Vardı, onların yok.
Türk sinemasının önemli yapıtlarından Hababam Sınıfı İzmir'de öğrencilere izletiliyor. Türkiye'de ilk kez uygulanan sinematerapi yöntemiyle gençlerin kötü alışkanlıklardan uzak tutulması amaçlanıyor.
Kılıcımı çektim, takımımı emrettim. Süngü tak, hücum!
Allah Allah Allah!
Herkesin yüreğine dokunan bir film Hababam Sınıfı.
Maçtan ne haber?
Hiç sorma Mahmut Hoca. Yenildik.
Ya.
Filmi dikkatle izleyenler İzmir Gazi Ortaokulu öğrencileri. Evlerinde defalarca izledikleri Hababam Sınıfı bu kez onlara yol gösterecek.
Türk filmlerinin unutulmaz karakterleri Güdük Necmi, İnek Şaban artık İzmir'de okullara girdi. Amaç öğrencilerin Hababam sınıfını izleyerek empati yeteneklerini geliştirmek.
Bakın maşallah aslan gibi. <laughs> Aslan gibi bir inek.
Her filmde bir kahramanın yolculuğunu izleriz biz ve o kahramanla özdeşleşiriz kimi zamanda. Ve bu anlamda da bu sadece empati kurmak değil. Yani bu gösterdiğimiz mesela şu anki Hababam sınıfı sadece bir sınıfın içerisinde var olan duyguyu, dostluk veya herhangi bir kin, nefret ne varsa aslında onları da ortaya çıkabilen başka filmlerimiz de olacak.
Filmleri izleyip psikolog ve eğitimci eşliğinde tartışan gençlerin kötü alışkanlıklardan uzak tutulması hedefleniyor.
Filmlerin pozitif yönlerini, eğitici yönlerini bizzat oradaki kahramanlarla kendisinin bir model geliştirip kendine onu örnek alması ve oradaki güzel davranışları da hayatında uygulamaya geçirmesi anlamında bir proje yürütüyoruz.
Hababam sınıfını pür dikkat izleyen öğrencilere filmin ardından hangi karaktere yakın oldukları soruluyor.
Özdeşleştiğin karakter?
Adile Naşit, gülümsemeyi seven bir kadın.
Damat Ferit var. Çünkü her zaman arkadaşlarını koruyan, savunan, her işin altından <laughs> o çıkıyor. Her bir iş olduğu zaman, bir sorun olduğu zaman onun başının altından çıkıyor. Aynı benim gibi mesela.
Ders çıkarıyoruz. Hem eğlenceli hem de bize doğruyu gösteriyorlar bence.
Polonya'da da uygulanan proje Avrupa Birliği tarafından destekleniyor. Türkiye'de eğitim alanında bir ilk olan sinematerapi yönteminde öğrencilere Neşeli Günler, Gülen Gözler, Babam ve Oğlum gibi farklı filmlerde izletilecek.
Alışkanlıklar, uyuşturucu madde bağımlılığı gibi sorunlar da var gençlerimizin. İlişki kuramama yahut da ne bileyim iletişim bozukluğu gibi sorunları da el atacak ve onlarla bir nevi ayna vazifesi görecek bu filmler.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Sayın seyirciler,